Arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu da beğenin. İyi seyirler dilerim videomuza.
Oyun çok donuyor arkadaşlar. Anlamadım, niye böyle lan bu? O zaman senin çalışması gerekiyor. Oyun biraz donuyor. Oyun çalışıyor artık lan. İyi. Bu ateş tuşu. Mermi değiştiriyor. Oğlum niye böyle tekrarlayıcı var lan bu? Evet, bıçakla sikiyorsun. Güzel. Elimizde başka bir şey var mı hocam? Devam edelim. Nereden gideceğiz hocam? Bu ne? Ekranı sağa sol tuşuna basarak yapıyorum. Ne oldu lan? Güzel mi? Kapılardan kaçırabiliyor musun? Bakamıyorum.
Was ist los?
Lan!
Da ist er! Tu ihn wie mein Sohn.
Gidiyoruz arkadaşlar. Aç kapıyı. İyi öldü. Buradan bir şey alabiliyoruz mu? Yok. Bura nere la? Ha, bunları mı alıyor? Güzel. Peki biraz kıssak mı daha? Of. Şunları al. Al şunları da al. Al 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 al. Al. Oha, sürahi var. Bir şey olmadı ki ama. Düşman niye yok la? Kapılar açılmıyor gerekiyor. Allah belanı. Allah seni ne yapmasın ya, korktum. Kapalı patlasana oğlum mal. Gözünü alayım. Abo, bir şeyler falan patlıyor. Ne lan makine, kapat şunu ya. Allah belanı. Lan. Gelme lan. İyi öldük acaba.
Patladı ama. Yok. Yok. Niye açılmıyor bu kapı? Bu kapı açıldı. Şu. Yok. Kapı açılmıyor. Toprak alınsın da kanka. Bir şey yok anladım. Şunu al. Ama bunu gördüm ben. Mab. Allah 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 Allah. Biri var. Biri var. Nerede? Anla. Allah belanı patladı ama ha, ölmedim ha. Kaçtım anda. Nerede başka bir şey var mı? Ben niye bu oyunu oynuyorum ama? Bir de çok fazla ısınıyor. Vallahi optimizasyon çok kötü bunun ya. Benim cihazım iyi tutuyor ya. PUBG bile kaldırır yani o derece. Ananı bir şey çıktı ya. Lan bu ne? Lan senin de var ya belanı şimdi başlatma bana. Full yap full. Tamam. Vuruyor mu camda? Detay falan var mı dedim çiftlik falan o da yok. Şimdi öldü adam öldü. Kapı açılıyor herhalde bilmiyorum bir şey. Kapı aç. Ya bir siktir git valla bu ne? Garip garip şeyler. Şu açılıyor herhalde. Allah belanı ananı. Abi git. Başlayacağım şimdi senin gibi şeyinden. Koş koş koş. Koş bak. Abo adam var. Bari bir döverim. Ya ne yapıyorsun? Böyle bastırmamız lazım.
Verdammte
Allah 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 Allah.
Da ist er!
Oyun oynuyorum. Öldüreceğim ben. O pompalı aldım. Ya. Lan oğlum. Tamam arkadaşlar çıktık, canımız çok azaldı. Can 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 can. Oh. Oh. Peki alıyor. Para çoğaldı.
Oo, şuna bak. İki birinci adalet savaşı.
Ne lan lan?
İzlemeyiz tank.
Aman. İzlemeyiz tank.
Es sind Schluss
Abo. Lan. Oha helal lan sana, nasıl öldürdün? Patladı.
Oo, milattan önce 10 bin.
Aa, 10.000. Oha kartı aldım, kırmızı kart kap. Arkadaşlar şimdi buralara, oğlum oyun çok hızlı ilerle başladı ya. Ben sevdim böyle oyunları işte, böyle hızlı başlayan oyunları seviyorum. Yavaş yavaş ilerleyen oyunları asla sevmem. Şimdi böyle bir hikaye böyle bir sabahtan bir yavaş yavaş. Nereye atacağız şimdi? Buraya ilerledik mi? Burası garip. Aa burada. Ha, kırmızı anahtarı açacak. Sonra kırmızı yer var lan. Şura açıldı. Onu kaydetme yeri var mı acaba la? Bak yine geldi başıma. Lan lan lan. Lan lan ne geldi başımıza? Allah belanı. Lan git lan.
Eğer videoyu buraya kadar izlediysen bir beğeni ve bir abone olmanı ve bir de abone olduktan sonra bildirimleri açmanı öneririm.
Abi arkadaşlar, Öldük mü?
Allah belanı, Allah belanı. Ha, öldüm. Oyun dondu. Oyun dondu. Bastım. Arkadaşlar oyun bitti. Görüşürüz. Bay bay. Oyun dondu herhalde arkadaşlar.